Merhaba arkadaşlar. Nasdaq, DAX, altın, Bitcoin, Ethereum, petrol, gümüş analizi yapacağım. on dakika içinde geçmeyecek şekilde hızlı bir şekilde başlayacağız. Yalnız abone olmayı unutmayın. Telegram adresim de açıklamalarda mevcut. Telegram'a da katılabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Nasdaq'la başlayalım. Nasdaq'ta daha önceden belirttiğim gibi yirmi üç bin sekiz yüz yetmiş ikinin üzerinde gün kapadı ve hafta kapadı. Artık hedefi yirmi beş bin dokuz yüz ve yirmi altı bin dokuz yüzden çok sert satış geleceğini düşünüyorum. Nasdaq'tan çünkü çok anlattığım için Nasdaq yirmi yedi bin beş yüz maksimum, hadi yani pay diyelim burada, iğne atar, in, iner aşağı. Nasdaq bir şekilde burayı bu, burayı da göstereyim. Bundan sonra geçelim Nasdaq'a hızlı bir şekilde. Çünkü aynı şey devam ediyor Nasdaq'ta. Ee, bu şekilde bir yirmi yedi Fibo'nun üzerinde kaldı. bir altmış bir sekiz ve bir yetmiş sekize kadar gitme olanağı var. Ve Kasım, Kasım Aralık, Kasım ayına kadar bunun yirmi altı bin dokuz yüzü görmesini beklerim. Oradan da sert bir şekilde aşağı. DAX'a geçelim. DAX'ta daha önceden de belirttiğim gibi DAX'ta şöyle yirmi beş bin yüz oluşumu mevcut hala da. Ama DAX gidemiyor, Nasdaq gidiyor. Baktığınız zaman bir absürt bir durum var ama yine gidecek DAX, yani yirmi beş bin yüze yirmi beş bin üç yüz bölgesine gelip oradan sert bir şekilde Nasdaq'la beraber aşağı inecekler. Yani şurada dört saatlik bakarsak grafiğimize, e, yani şu bölgeyi oluşturuyor, yani şu, şu tamamen yirmi dört bin dört yüz on beşe ilk etapta yirmi dört bin dört yüz on beş, daha sonrası yirmi beş bin yüze çıkacak DAX. Yani he, ne yaparsa aşağı düşer, ona bakalım. Ee, eğer DAX yirmi üç bin kırk beşin altına gün hafta kapatırsa o zaman aşağı düşer. O zaman bek-, yükseliş beklentimiz iptal olur. Ama ben kapayacağını düşünmüyorum. yirmi beş bin yüz, yirmi beş bin üç yüz yedi, yetmiş yedi maksimumda, oradan da sert aşağı yirmi dört bin dört yüz altmış ikiye ineceğini düşünüyorum. Altına geçelim. Altına şöyle bir üç aylık grafik yapıyorum. üç aylık bin dokuz yüz yetmiş tarihlerinden gelen grafik altmış, hatta bak, bakın bin dokuz yüz yetmiş tarihlerinden gelen üç aylık bir grafik ve şu formasyonun hedefi de tam tepe noktası. Hiç düzeltme yapmadan şu bölgeden sonra neredeyse hiç düzeltme yapmadan çok sert bir şekilde çıktı. Buradan bir düzeltme bekliyorum açıkçası.
üç bin yedi yüz otuz dört demiştik, bir yirmi, bir altmış bir sekiz Fibo. E, üç bin yedi yüz seksen de bir yetmiş sekiz Fibo. Yani oradan üç bin yedi yüz seksen de den de dönebilir. Burada üç bin yedi yüz daha önce belirtmiştim. üç bin yedi yüz kaç bölgesi doğrusu bakalım hemen. üç bin yedi yüz otuz dört, yani şurada yazıyor, otuz beş yazıyor. üç bin yedi yüz seksen. Şimdi artık kanalın tepesindeyiz. Artık buradan güzel bir satış yemesi gerekiyor. Nereye kadar? İlk etapta üç bin yüz kırk. Tabi burada hemen direkt tak diye üç bin yüz kırka inmeyecek tabii ki. Şuraya gelir üç bin beş yüz yapar. Bir daha çıkar. Sonra yani bize biraz zaman alacak yani bu. Yani bu olay. Ama satış gelecek yani. Geçelim buradaki altın grafiğimize. Buradaki altın grafiğimizde de günlük bakalım buna. Şimdi burada günlükte baktığımız zaman altının iğneli bir hedefi var ve o da üç bin yedi yüz seksen. Aynı zamanda bir yetmiş sekiz altını Fibo'nun da e, Nasdaq'ta şey altında bir yetmiş sekiz altı Fibo'nun da iğneli, aynı zamanda iğneli hedef, aynı zamanda bir yetmiş sekiz altı Fibo. Yani üç bin yedi yüz seksen çok önemli bir rakam. üç bin yedi yüz seksenden ilk etapta nereye düşer dersek üç bin altı yüz yirmi beşe düşecek. Yani bu kısa vade, deminki uzun vadeydi. Bu gün, bu haftalık olan uzun vadeydi yani. üç aylık olan. Uzun vade derken yani bu da altı ay içinde olabilir yani. Ee, bu da baktığımız zaman nereye kadar iner dersek burada üç bin yedi yüz seksenden ineceği yer üç bin altı yüz yirmi beş bölgesine. üç bin altı yüz yirmi beşten sonra bir daha yukarı atar kendini. Yani şöyle diyebiliriz. Geldi diyelim üç bin yedi yüz seksene ve buradan da düşebilir. Yani illa altın üç bin yedi yüz seksene çıkacak diye bir şey yok. Şöyle bir şey yapar. Böyle düşer yani. Yani burada bu şekilde de yapabilir. O zaman da burasını biraz aşağı indirirler. Yani şu şekilde olur. Yani bir daha üç bin yedi yüz seksene çıktı. üç bin altı yüz yirmi beşe indi. üç bin yedi yüz kırk dörde çıkar. Sonra üç bin beş yüz otuza iner. Sonra daha büyüğünü yapar. Altını da geçelim. Şimdi Bitcoin. Bitcoin uzun zamandan beri düşeceğini söylemiştim. yüz iki bine düşecek. Bitcoin'de beklentim o. Burada hatta dört saatlikte bir oluşum vardı. Hedefi de yüz on altı bin küsürdü. Hatta maksimumda yüz on sekiz bine çıkabilir demiştik. Nereye kadar çıkmış bakalım. Yani çıkmış nereye kadar? yüz on yedi bin altı yüze çıkmış. yüz on sekiz bine neredeyse yaklaşmış. Oradan satış yer demiştik ve oradan da satışını güzel bir şekilde yedi. Şimdi ne yapacak derseniz üç, e, yüz iki bine doksan dokuz bine gelip zıplamasını bekliyorum. Aynı şekilde beklentim değişmedi. Bu şekilde hızlı bir şekilde yukarı atar. Şu anda günlük hala da satış baskısı devam ediyor. Ethereum'a geçelim. Ethereum'da dört saatlikte bakalım ilk önce Ethereum'a. Ethereum'da cumartesi günü belirtmiştim bu düşüşü ve milimetrik olarak hedefine geldi. dört bin yetmişte iğneli hedefiydi. Oraya da geldi. E şimdi ne yapacak? Günlük kapanış bekleyeceğiz arkadaşlar. Günlük kapanış dört bin yetmiş altının altında Ethereum günlük kapatır ise eğer üç bin üç yüz yirmi, üç bin iki yüze kadar düşecek. Burada bir Ethereum'un şu bölgede bir formasyonu vardı dört saatlik. Onun hedefi de üç bin dokuz yüz on altı. Bu hedef de gelecek. üç bin dokuz yüz on altıya gelir ama iğneli gelebilir buraya. Bunun altında kapat, gün kapatırsa o zaman burası gelecek. Yani üç bin üç yüz yirmi, üç bin iki yüze kadar gelip sonra fırlayacak. yedi bine kadar çıkacak. Burada onu da şöyle gösterelim. Ee, onu da aylık, haftalık gösterelim. Haftalıkta baktığımız zaman benim beklentim Ethereum'da bu şekilde. Gelip üç bin üç yüz yirmiye gelip yedi bin hatta sekiz bine kadar çıkış bekliyorum. Ha, iğneli hedef şöyle bakalım. Aylık bizim için önemli olan buradaki Ethereum'da aylık kapanışın gelmesi. Geldi ve hedef kesinlikle gelecek olan hedef Ethereum'da şöyle bakarsak ilk etapta ya bu yani kurum kurum mu değişiyor? altı bin dört yüz gösteriyor burada. Ama şunu da altı bin sekiz yüz gösteriyordu sanki. Şundan bakalım. Şöyle bakalım. Kurumdan fark edebilir arkadaşlar. Şöyle yaparsak. Ha, bu da altı bin dört. Ha, altı bin, ha, altı bin üç yüz kırk altıymış. Pardon. altı bin üç yüz kırk altı yedi bin iki yüz otuz yediye kadar Ethereum'un gelme durumu var. Şöyle bakarsak burada da Ethereum'un iğneli hedefine bakalım şurada. Bu büyük de olduğu için bu hemen. Ya da dediğimiz gibi yedi bin üç yüz, hatta şöyle de, de bir iğneli hedef olabilir. Olmaz diye bir şey yok. Yani şu şekilde diyelim. O zaman sekiz bin yedi yüze kadar, sekiz bin yedi yüz elliye kadar bile çıkma durumu var Ethereum'da. Ama önce ne yapacak? Önce düşecek. Hemen geçelim petrole. Petrol, petrol yani şöyle bakarsanız eğer petrole aylık grafikten şuradaki oluşum var. Hedefi, bu oluşumun hedefi bu bölge.
Yani otuz üç civarı. Ama önce elli bire gelip sonra biraz yukarı atar, sonra düşer aşağı. Yani otuz üç, otuz dört, yirmi yedi minimumda on beşe gelme durumu mevcut. Ama çıkacağı yer yüz doksan üçe kadar çıkacak yani. Gelip artık yani bu yükselişi pullback'ini yapıp burada yukarı doğru atacak kendini. Gümüşe geçelim. Gümüşte daha önce de belirttiğim gibi gümüşte beklentimiz kırk beş buçuktan satış yemesi. Sef-, e, bu sıfır seksen sekiz Fibo arkadaşlar. E, iğneli hedef de kırk sekiz otuz altı civarı. Oradan kırka veya otuz beşe kadar inme durumu mevcut. Yani bu kadar yeter. İyi çalışmalar dilerim.